Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün SKİBİDİ TOİLET 69. Bölüm Part 2 teori videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, uzun zamandır yani uzun zamandır demeyelim de kısa zamanda geldi, şaşırdım. Ama yılbaşından önce bir DaFuq bizi eğlendirmek istemiş. Ama çok da eğlendiremedi çünkü bir ara bölüm bu. Neyse arkadaşlar, ilk önce hani izleyelim, ondan sonra da teorilerimi paylaşacağım. Arkadaşlar, burada böyle ordularımız hepsi farklı, bayağı güçlü geliyorlar. Evet arkadaşlar, böyleydi, bayağı kısaydı. Şimdi arkadaşlar hemen teori kısmına geçelim. Bakın burada kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve burada bitiyor. Yani Large TV Man'le izlemişiz aslında. Zaten öyle olacağını biliyorduk. Büyük ihtimal 69. bölüm part 3'ünde de oraya direkt girdiğimizi ve onları bulmaya çalıştığımızı göreceğiz gibi geliyor bana. Ben öyle düşünüyorum. Buraya part 3'ün 69. bölüm part 3'te kesinlikle gireceğiz. Yani girmeye çalışacağız en azından. Arkadaşlar ondan sonra burada şeyler geliyor. Ne bunun adı? İnsanların teçhizatları geliyor. Güçleniyorlar. Bakın arkadaşlar, burada Titan TV Man Titan Kameraman'a şeyini, çekirdeğini tamir ediyor, tedavi ediyor. Yani bu mor ışığın tedavi özelliği var. Tedavi özelliği çok şey değil mi böyle?
Bakın ama Titan Speakerman'a yardım etmiyor. Ben bunun sebebini çözemedim ama büyük ihtimal 47. bölümden yaptıktan sonra Titan Speakerman'a bayağı şey yaptı, sinirli falan böyle. Yani büyük ihtimal öyle. Ya da onun şeyi çok zarar almadığı için de olabilir. Çekirdeği zarar almadığı için de olabilir çok fazla. Bir sürü şey dediler. Sonra burada bakın. Bakın arkadaşlar, Large Cameraman'ın elinde Titan Speakerman'ın kolundaki şeyden var. Yani ona benziyor en azından. Bakın burada arkadaşlar bize jetpack veriyor. Yani bildiğiniz teçhizatlanıp Skibidi tuvaletlerin artık base'ine gireceğiz. Bakın burada şey var, lens var, kulaklık var, her şey var. Bakalım bir dahaki bölümde daha her şey açılacak. Şimdi arkadaşlar ben o RGB teorisini şey yapıp geliyorum. Bakın arkadaşlar, hatta şöyle yapsak daha mı iyi? Bakın arkadaşlar, yeşil Dafuk, mor Titan TV Man, açık mavi de Titan Cameraman, sarılarda tuvaletler dedik. Kırmızı ile mavi halen daha boşta, bu büyük ihtimal 71 ve 72'de demeyeyim de 73. bölümlerde falan daha çok şey olacak. Kırmızı ile mavini ikisinden birisi artık çıkacak ortaya. 73 veya 73'te falan. Şimdi Dafuk'ta böyle şifre kırma gibi özellik var onun yeşil şeyinin. Morda tedavi özelliği. Açık mavide yakma özelliği falan var. Sarılarınkinin halen daha belli değil. Lazer yani. Yani bilmiyorum. Mavide hem tedavi özelliği hem yakma özelliği olabilir. Kırmızıda da hem tedavi hem şey olabilir yani bilmiyorum. Bakalım ne olacak göreceğiz. Şimdi tekrar bakalım arkadaşlar, burada en son biliyorsunuz ki burada böyle G-Man sesi falan geliyordu. Bakalım 69. bölüm part 3'te büyük ihtimal tekrar burayı gösterebilir. Bilmiyorum yani. Neyse ileriki bölümde göreceğiz. Burada arkadaşlar şey diyordu. Neydi? Nihayet sonunda gibi bir şey diyordu. Ben niye böyle? Yani şey, bu teçhizatlar geliyor ya. Ona diyordu arkadaşlar. Öyle arkadaşlar yani. Diyeceklerim bu kadardı. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Daha fazla için aşağıdaki abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.